Bu videoyu aslında başından beri yapmak istemiyordum. Çünkü insanların çıkıp bana prim yapıyorsun diyeceğini biliyordum. Hem size drama videosu atmayacağımı söylemiştim, hem de zaten sıradaki videomun metni hazırdı. Fakat olaylar düşündüğünüzden daha büyük.
Yani bu arkadaş açıkça söylemek gerekirse şu ana kadar gördüğüm en toksik insan olabilir YouTube aleminde.
Ve gördüğüm kadarıyla Hyra denen bu çocuğu seven bir kişi bile yok.
Ve bu hıyarı takip ediyorsa benden demesi, özellikle küçük çocuklarınıza göz kulak olun. Çocuklarınızı bu ucubeden her şekilde uzak tutun.
Oğlum kız arkadaşından ne istiyorsun lan çocuğun? 15 yaşında lan o çocuk.
Oyundaki herkes çok küçük yaşlı. Öyle bir durum var, öyle bir fark var.
Birçok küfür, birçok ölüm tehditleri ve daha fazlası. Bana dedi ki güzel bir fotoğrafını at dedi, daha çok izlensin.
Tuhaf bulduğum kısım, mafyacılık oynayan bu elemanlar 15-16 yaşındaki çocukları tehdit ederek güç gösterisi yapmaya başlamış.
Şöyle, ben oyundaydım bu mesaj sırasında. Böyle telefona baktım. Artı 31 Hollandalı. Artı 31 numarasından şöyle baktım aşağı. Dilin çok uzun, adresini at tarzında.
Unutma, susmak bile bir taraf seçmektir. Bu konuda tarafsız olamazsın.
Belki inanmayacaksınız ama Hyra ve çevresi suçlarının üzerini örtmek için oyunu bile kapattırmaya çalışıyorlar. Bu videoyu yapmak gerçekten çok zordu. Tüm bu dramaları araştırıp birleştirmek çok yorucuydu. O yüzden lütfen emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese teşekkürler ve iyi seyirler. Brawl Stars kariyerine 2017 tarihinde Brawl Stars'ın daha beta'da olduğu dönemde başladı. Brawl Stars'ı yıllarca oynamaya devam etti ve tarihi bulunmayan bir zamanda ilk dünya birinciliğini aldı. Ardından 26 Temmuz 2020'de YouTube'a ilk videosunu yükledi. Kanalı hızla büyüdü. Bu süreçte ikinci kez dünya birinciliğini Eqwaak, RZM64, Gil VCX gibi isimlerle videolar çekti derken kanalı Ekim 2020'de 100.000 aboneye ulaştı. Tam zamanının kaydı bulunmasa da kendisi 2020 yılında Supercell partneri oldu. Fakat 100.000 abone olduğu sıralarda Hyra kariyerinin ilk dramasını yaşadı. Hyra'nın internet üzerinde bulabileceğiniz en eski draması Oyunların Ustası'yla. Bildiğiniz gibi Oyunların Ustası YouTube'da yıllardır var. Usta'nın 2020'de paylaştığı videolarındaki bazı kapak fotoğraflarında Hyra'nın oyundaki ismi gözüküyor. Takipçimi Türkiye birincisi yaptığım videosundan örnek göstereyim. Bu kapak fotoğrafında Hyra'nın gözükmesinin tek sebebi o zamanlar kupa kasması. Usta da kapak fotoğrafı yapmak için oyundan SS alması gerekiyor. Ve haliyle Hyra da gözüküyor. Yani başka herhangi biri liderlik tablosunda yer alsaydı o gözükecekti. Ancak Hyra egosuna yenilip Oyunların Ustası'na videolarındaki kapak fotoğraflarına beni koyarak benden prim kasıyorsun tarzı mesajlar göndermiş. Usta ise Hyra'nın bu dediklerine hiçbir karşılık vermiyor. Hyra bu olaydan birkaç ay sonra canlı yayındayken oyun gemisi Slorian ve oyunların ustası ile aynı maça denk geliyor. Bu sırada oyun gemisi Tura bir video çekiyor ve tesadüfen Hyra ile aynı maça denk geliyorlar. Bu arada şunu da söylemeden geçmeyeyim. Hyra'nın yanındaki oyuncular oyunu profesyonel düzeyde oynuyor. Tahmin edebileceğiniz gibi maçı oyunların ustası kaybediyor. Hyra canlı yayında bu maçı YouTube'da paylaşmayacağını söylemesine rağmen yendiği maçın kaydını alıp YouTube'da paylaşıyor. Hyra kendi videosunda bu videoyu paylaşmayacaktım ama sen kaşındın gibi bir yazı yazıyor. Burada komik olan şey Hyra'nın sen kaşındın demesi. Oyunların ustası hiçbir şey yapmamasına rağmen Hyra sanki bir olay varmış gibi kafasında kurup bunları yazmış. Olay kapandı mı yoksa hala araları bozuk mu bilmiyoruz. Bu olayların ardından Hyra 1 Kasım 2020'de 150 bin aboneye ulaştı. İçeriklerini hızla devam eden ve kupa kasan Hyra bir ay sonra 7 Aralık'ta 200 bin aboneye ulaştı. 200 bin abone olduktan sonra canlı yayında ilk kez insanlara yüzünü gösterdi. 2021 Ocak ayında e-sporcu ve YouTuber olan Eqwaak ile araları bozuldu. Olaylar yaşandığı sıralarda Eqwaak, Codemagic Black takımından ayrılmıştı. Olaylardan önce Hyra ve Eqwaak birbirleriyle oldukça iyi anlaşan arkadaşlardı. Hatta Hyra'nın kendi kanalında Eqwaak'ın doğum gününü kutladığını görebilirsiniz. Olaylar ise şöyle başlıyor. 2021 Ocak ayında Hyra'nın 50.000 kupaya ulaşmasının ardından Hyra Eqwaak'ı 1v1 Colt, Piper ve Brock vs'lerine çağırıyor. Eqwaak odaya katılıyor ve Colt vs'sini attıktan sonra Eqwaak sohbete iyi oyun olduğunu ancak bu maçların YouTube'da paylaşılmasını istemediğini yazıyor. Ardından takımdan çıkıyor. Hyra ise buna karşılık LOL yazıp videoyu YouTube'da paylaşıyor. Bu olaydan sonra Eqwaak ve Hyra birbirlerine küsüyor. Ancak bundan birkaç yıl sonra barışsalar da tekrar küstüklerini düşünüyorum. Nedeni ise Hyra'nın Instagram'daki hikayesinde Eqwaak'ın da üstüne çarpı atması. Eqwaak'tan 2 ay sonra 2021 Mart ayında ilk Türk Brawl Stars e-sporcu olan Sam Bentley ile dramaya girdi. Dramanın nereden başladığına dair internette net bir kaynak olmasa da 2020'ye kadar uzandığına dair söylentiler var. O dönem Brawl Stars'a yeni bir karakter geldiğinde Hyra ve Sam Bentley bu karakterle kupa kasarken bazen şans eseri aynı maça denk geliyorlar. Ve Sam Bentley bu maçların büyük bir çoğunluğunu kazanıyor. Yani kısaca bu drama birincilik yarışından dolayı olabilir.
Şimdi şöyle bir şey var. Sam Bent de herhalde Hyra'yı en az bir 100 kez falan yenmiştir diye düşünüyorum yani.
2021'e dönersek Hyra'nın abisi Instagram canlı yayınında kardeşinin egolu olmadığını söylüyor. Ayrıca Sam Bentley'in kendisinden bir yaş büyük olmasına rağmen Sam Bentley'e ithafen birkaç çocuk var, genç çocuklar diye söylüyor. Kardeşine ayar vermeye çalıştıklarını iddia ediyor. Bu yayından sonra Sam Bentley'e yayında Hyra senden iyi mi sorusu geliyor. Sam Bentley ise burada çok kritik bir şey söylüyor.
Abi Hyra senden iyi mi? <laughs> Ya arkadaşım ya. Çocuğu sporta iş görmedik ya. Ne diyorsun sen? Allah Allah.
Bu olaylardan sonra Sam Bentley 2022'de oyunu tamamen bırakıyor. Hyra ise 2022 Temmuz ayında 1 milyon aboneye ulaşıyor. Bundan bir yıl sonra yani 3 Kasım 2023'te ise Hyra 100.000 kupa oluyor.
Cryingman ve Hyra'nın normalde herhangi bir sorunu yoktu. Hatta Hyra'nın kanalında beraber videoları bile var. Olay Cryingman'in Discord'da Hyra'dan videosunu paylaşmasını istemesi ve oyun oynamak istemesi üzerine gerçekleşiyor. Hyra kanalına bir video yükleyerek Cryingman ile olan özel Discord mesajlarını ifşalıyor. Bunu yaptıktan sonra izlenmeye mi ihtiyacım var diyerek kendiyle Cryingman'i kıyaslıyor ve kendini bolca övüyor. Sonrasında ise Cryingman'i 2 gün içinde 1v1 atmaya çağırıyor. Eğer gelmezse korkak olacağını söyleyerek onu kışkırtmaya çalışıyor. Videonun devamında ise Cryingman'i Eqwaak ile 50.000 60.000 kupa kasarken tanıştığını ve Cryingman'in kendisiyle video çekmek istediğini söylüyor. Hyra toksik olmadığından da bahsedip Cryingman'in içeriklerine sallıyor ve Amerikan oyuncularının kendisini Müslüman olduğu için sevmediğini söylüyor. Burada durdurup araya giriyorum çünkü bunun konuyla gram alakası yok. Türk e-spor oyuncularının adam kayırma veya doping uygulama yaşadıklarına dair şu güne kadar hiçbir şey duymadık. Zaten bu tamamen yasak olan bir şey. Ardından biraz Brawl Stars'tan çıkıp Clash Royale'e gelirsek Muhammed Light diye bir gerçek var. Bu adam Clash Royale'in en iyi oyuncularından biri ve o da Müslüman. Fakat ona bu tarzda din ırkçılığı yapılmıyor. Hyra'nın burada olayı tamamen din kavgası gibi büyük bir olaya çekmeye çalıştığını düşünüyorum. Olaylar ile ilgili karşı taraf genelde her dramasında olduğu gibi Hyra'ya kıyasla olgunca davranarak sadece bir topluluk gönderisi yayınladı. Cryingman'in topluluk gönderisinde bundan sonra Hyra hakkında hiçbir şey söylemeyeceğim. Bir mobil oyun yüzünden biriyle kavga etmek çok çocukça ve vaktimi bunu harcamak istemiyorum. Sadece onun dini hakkında kötü bir şey söylemediğimi bilin. Kariyerinde kendisine bol şans diliyorum. Fizik Hyra gibi oyuna sıralama kasan bir oyuncu. Bu drama Hyra'nın videosunda Fizik ile yaptığı bir maçta onu yenmesi ve zorbalamasıyla başlıyor. Fakat şöyle bir sorun var ki Hyra'nın yendiğini iddia ettiği Fizik başka bir oyuncu. Olaylardan sonra Hyra Fizik ile çektiği bazı videoları yayınlıyor ve izleyicilerine sanki barışmışlar gibi bir vibe yaratmaya çalışıyor. Fakat Fizik çektiği bir video ile Hyra'ya cevap veriyor. Hyra ile hiç konuşmadıklarını, bu videoların tamamen clickbait olduğunu söylüyor. Bildiğiniz gibi Hyra Instagram hikayesinde Fizik'in ismini çiziyor. Yani olaylar yüksek ihtimalle o zamanki yayınlardan günümüze kadar devam ediyor. Snake Tag Global'in büyük gameplay kanallarından biri. Kendisiyle normalde Hyra'nın herhangi bir sorunu yoktu. Fakat 24 Mart'ta attığı videoda Snake Tag'a diyor. Fakat attığı bu videoda herhangi bir kanıt vesaire bulunmuyor. Bu sebeple yorumlarda lory3 adlı kanal kendisini bu bilgileri nereden aldığını soruyor. Fakat buna cevabı ise ben FBI miyim tarzı komik bir cevaptan ibaret. Bu videosunda herhangi bir kanıt sunmasa bile insanlar Snake Tag'a tehditleri ve küfürler yağdırmaya başladı. Fakat Hyra burada durmadı ve bu konuyla alakalı bir video daha yükledi. Videosunda Brawl Stars'ın isim kısmına tag yazıyor. Sonra da videoya iki tane WhatsApp SS'i koyuyor. Fakat gösterdiği bu iki SS'in hem arkasını doldurabileceği bir dayanağı yok.
hem de bazı kısımları blurlu. Bu sebeple yabancıların çoğu videoya inanmadı ve Hyra'yı linçlediler. Türkler ise Snake Tag'ı linçlemeye devam ettiler. Olaydan sonra Hyra bir özür videosu yayınladı. Bu videoda Hyra, Snake Tag'a Türk geleneklerine göre salladığını, Türkiye'de rıza yaşının 18 olması fakat Almanya'da rıza yaşının 14 olması sebebiyle bu kadar sinirlendiğini söylüyor. Buraya kadar tanıdık gelse de Hyra bu videoda Snake Tag'ın kendisine dava açmaması için ona tamı tamına 3050 euro ödediğini söyledi. Günümüzde aralarının nasıl olduğu hakkında bir bilgi yok. Hyra'nın önceden videolar çektiği kişilerden biri Lapsa ile olan draması aslında direkt Lapsa ile başlamıyor. IRQ adlı farklı bir YouTuber YouTube'a Hyra'yı yendiği ile ilgili videolar atıyordu. Hyra bu videoları görünce çok sinirlenmiş olacak ki IRQ, Pika ve Lapsa gibi YouTuberların kendisini yendikleri hakkında yüzlerce video yaptığını söylüyordu. Çoğu zaman bunu görmezden geldiğini, oyunda iyi olsalar en az bir kere liderlik tablosuna gireceklerini söylüyordu. Sonda ise IRQ'ya artık benim köpeğimsin diyor. Bu gönderiyi 24 saat sonra siliyor. Fakat normalde Lapsa'nın konuyla alakası yoktu. Bu olayın üzerine Lapsa Hyra ile ilgili 19 dakikalık bir video yayınladı. Video çok uzun olduğundan burada değinmeyeceğim. Ama Hyra ile yaşadığı olayları uzun uzun anlatıyor. İsteyenler açıklama kısmından Lapsa'nın videosuna ulaşabilir.
En sevmediğin YouTuber.
Ya bu keşke olmasaydı Lapsa mı?
Lapsa.
<laughs> Neden Lapsa?
Hep benim hakkımda yalanlar söylüyor. Hiç. Seni görürsem
Günümüzde ise hala Lapsa ile araları bozuk. Hyra'nın Trebor ile yaşadığı olayda adama karşı maç kaybettikten sonra ekranı kapatıp Trebor'un adını göstermiyor. Bu kısmı zaten biliyorsunuz. Ama bunun öncesinde Trebor'a karşı maç kazandığında açık açık adamın annesine sövdüğünü biliyor muydunuz?
O çocuğu.
Olay kendini maç kaybetmesine gelince ise sadece ekranı kapatıyor. Trebor'un adını göstermemesinin ardından Trebor chat'e gelip Hyra'nın ekran kapatmasıyla dalga geçiyor. Sonra da Hyra'nı 1v1'e çağırıyor.
See my whole chat says treble 1v1. Why are you so scared, bro? Come here. Come here, pussy. Pussy boy.
Trebor ise Hyra'nın 1v1 teklifinin hiçbir şey belirlemeyeceğini söyleyerek reddediyor. Fakat bu olaylardan sonra Hyra ve Trebor sesli de konuşmaları sonucu olay çözülüyor.
Selamlar, merhaba. Ben Bilek Gücü kanalından Semih. Bu konuyla alakalı bu videoyu hazırlayan kişi benim de kendimi ifade etmem için bu söz hakkını bana verdi. Ona teşekkür ederim buradan. Bu konuda adı geçen şahısla benim yaşamış olduğum olay 15 Ekim 2024 tarihinde dünya sıralamasını incelemiş olduğum bir tane videoda, şu anda ekrana da gelecektir hatta. Sniper adlı oyuncuyu dünyada artık bu Sniper oyunu bırakmadığı takdirde hiç kimsenin geçemeyeceğini söylemiş olduğum bir konu üzerine gerçekleşti. Hatta bunu bu şahıs bile geçemeyecek diye söyledim. Ve ben bu şahsın ne kadar uzun süredir dünya birincisi olduğunu, ne kadar fazla kastığını bildiğim halde bu yorumu yaptım. Bunu söylemiş olmam üzerine oyuna güncelleme haberi geldi. Herkes aynı kupaya düşecek. Ben bunu söylediğimde Sniper'ın o kadar yüksek kupası bir anda 84 bine düşecek. Bunu bilen bu şahıs benim bu güncelleme öncesi söylemiş olduğum şeyi küçük yaştaki takipçilerini kandırmak için, ki başardı da zaten o zaman, güncelleme sonrası söylemişim diye lanse ederek sen mi bunu geçemeyeceğimi söyledin? Bak şimdi nasıl geçeceğim? Herkes aynı kupaya düşmüş. Hani 6-7 ayda normalde hiç oynamayan bir oyuncuyu geçmesi gereken durum artık çok kısa bir sürede, yani bir maç kazansan bile o adamı geçiyorsun zaten. Çünkü herkes aynı kupadan oyuna başlayacak. Çok büyük bir güncelleme geldi ve ben bu yorumu yaparken güncelleme haberinden habersizdim. Bu şahıs da zaten çakal olduğu için çok kötü bir insan olduğunu o zaman fark ettim. Çünkü güncelleme söylemiş olduğum bir şeyi algı oluşturarak insanları yalana sevk etmesiyle zaten anladım. Ve sonra işte videolarında, canlı yayınlarında sırf bu söylemim üzerine bana bayağı küfürler, hakaretler etti.
Ha, bilek gücü şey demişti ya, dünya birincisi olamaz şöyle böyle hani. Ağzına da onu gerçekte görsen çocuğu.
Ben de kendi haklarımı kullanarak suç duyurusunda bulundum. Halen daha bu devam etmekte. Biraz yavaş işlediği için bu süreç halen daha bir net sonuç alamadık ama mutlaka er ya da geç bu konuda bir karar verilecektir. Onları da sizlere paylaşacağım. Söyleyeceklerim bu kadar.
Bahsedeceğim bu olayın çoğunuzun bildiğini düşünmüyorum. Benim de Twitter'da araştırma yaparken karşıma çıktı. Reckless BS isimli Brawl Stars kadın oyuncusunun 21 Ekim tarihinde paylaştığı bu tweetlerde Reckless BS yani Ebru, Hyra ile olan mesajlaşmalarını bize gösteriyor.
Herkese merhaba. Türkiye'de bu yıl 294 kadın işlendi. Bu konuda bu kadar hassas olmamıza rağmen oyunda tanınmış birinin kadına yönelik bu kadar savunan bir şey söylemesi beni gerçekten kızdırdı.
Başlığıyla paylaştığı ekran görüntülerinde Hyra'nın Ebru'ya hem hayatında hiç hem de işte buyur zavallı köpek gibi ağır ithamlarda bulunuyor. Ayrıca parasıyla hava atmayı ve ailevi küfürler etmeyi de ihmal etmiyor. Bu olaydan sadece 17 gün önce Türkiye'de acı bir olay yaşandığını da düşünecek olursak diyecek herhangi bir söz bulamıyorum. Bobby de bir e-spor oyuncusu. Hatta kendisi e-spordan en çok para kazanmış oyunculardan biri. Fakat olayın yaşandığı sezon kötü maçlar geçirdi ve morali de genel olarak bozuktu. Bobby hem kendi kanalına içerik olması, hem yayın yapmak, hem de kafa dağıtmak için Frank'i 10.000 kupa yapmaya çalışıyor. 8500 kupaya kastığı yayında Hyra yayın chatine geliyor ve chat'e mesajlar yazıp onun asla 10.000 kupaya kasamayacağını söylüyor. Sonradan Hyra ile kendisiyle sesli konuşmak istiyor. Sesli konuşmada Hyra başlarda normal davrandıktan sonra Bobby'ye küfürler ediyor. Bobby ise Hyra'ya kıyasla daha terbiyeli birisi olduğu için annemi bu işin içine karıştırma diyor.
Don't you care about your mother? You swear on your mother, now your mother is gonna die. You just lied.
My mom, don't, please do not say that, Hyra. If you're trying to tell me to be respectful, do not say that about my mother.
Olay buradan sonra nereye gitti bilmiyorum. Bobby ile yaşadığı dramanın ardından oyuna gelen güncellemenin de sayesinde Hyra 150.000 kupa oluyor.
Hyra ile Adonis arasındaki drama aslında 2025 yılında değil 2023 Haziran'da başlıyor. Fakat bu drama Ocak 2025'te patladığından burada ele almamız daha uygun. Adonis, Skelet ve Hyra Haziran 2023'te Discord üzerinden yazılı olarak konuşurken bir yandan da aynı takımda kupa kasıyorlar. Hyra ise Skelet'in maç sattığını söyleyerek onu takımdan atıyor. Buna karşılık Adonis ve Skelet yenilmelerinin Hyra'nın suçu olduğunu yazıyor. Buna karşılık Hyra ise Adonis'e kendini sanma tarzı mesaj gönderip toksiklemeye devam ediyor ve birkaç dakika sonra gruptan çıkıyor. Ancak Hyra gruptan çıkmadan önceki son mesajında sözde milliyetçilik yapan Hyra o zaman Türklerle kupa kasmayayım diyor. Bu olaylardan yaklaşık bir ay sonra Adonis'in canlı yayınına Hyra geliyor. Hyra sohbette biraz konuşuyor. Ardından yayından sonra Adonis'i sesli konuşmaya çağırıyor ve aralarında konuştuktan sonra barışıyorlar. Adonis ve Hyra barıştıktan sonra Adonis 2023 Temmuz ayında oyuna bir yıl ara veriyor. Bir yıl sonra yani 2024 Temmuz ayında Hyra ve Adonis Brawl Stars'a aynı maça denk geliyor ve Adonis'in takımı maçı kazanıyor. Maçtan sonra Hyra Adonis'e özelden ağır küfürler etmeye başlıyor ve Stream Snipe yani bilerek aynı maça gelmeye çalıştığını, yine bilerek anti savaşı aldığına dair iftira atıyor. Adonis ise normal bir şekilde kupa kastığını, tesadüfen aynı maça denk geldiğini yazsa da Hyra bunlara karşılık küfürle yanıt veriyor. Bu şekilde karşılıklı küfürler başlıyor. Hatta Hyra hızını alamıyor ve 15 yaşındaki Adonis'e Kur'an çarpsın seni diyerek ediyor. Bu mesajdan sonra Hyra Adonis'i engelliyor ve olay canlı yayında atışmalarla devam ediyor. Fakat olayların asıl alevlendiği kısım Adonis'in birinciliğe kasmaya başladığı ve birinci olduğu zamanda başlıyor. 15 yaşında bir çocuk olan Adonis'in birinci olması üzerine canlı yayında Hyra'nın ismine gönderme yaparak hıyar kırıyor ve 24 yaşındaki yetişkin bir birey olan Hyra da bunun üzerine YouTube'da attığı First Ever 200 bin videosunun yorumuna o kopardığın hıyar sana, sevgiline ve çevrendeki herkese girecek diyerek yaşını bildiği 15 yaşındaki Adonis'e ve yine yaşını bildiği 15 yaşındaki Adonis'in sevgilisine ağır hakaretlerde bulundu. Fakat o video kaldırıldığı için şu an o SS'i bulmanız mümkün değil. Naz ile Hyra'nın tanışması Naz 15 yaşındayken Hyra'nın Fortnite ile ilgili yaptığı hikayesinde şaka amaçlı bu oyunda da mı iyi olacaksın yazıp attığı bir mesaja Hyra'nın cevap vermesiyle başladı. Burada daha herhangi bir sorun bulunmuyor. Konuşmaları ilerledi ve beraber Brawl Stars oynamaya kadar gitti. Zaten bu sırada Hyra sadece Naz'la değil başka Naz yaşındaki kızlarla da Brawl Stars oynuyordu. Hyra Naz'a kaç yaşında olduğunu, nerede oturduğunu, yüzünü vesaire önceden soruyor. Konuşmaları ilerlemesi üzerine 1 Aralık 2023'te Hyra Naz'a kendisi 22, Naz 15 yaşındayken çıkma teklif etti. İşte burası işin sorunlu kısmı. Burada kimin çıkma teklif ettiği önemli değil. Hyra 22 yaşında aklı başında olması gereken reşit birey. Naz kendisine aşkını itiraf ettiyse dahi bunu reddetmesi gerekirdi. Doğum gününden 3 gün önce çıkma teklif ettiği Naz'a doğum gününde Naz yazan bir kolye alıyor ve seni seviyorum aşkım yazan bir kartla doğum gününü kutluyor. Fakat bu yaş farkının legal olmadığını ve insanların buna tepki göstereceklerini bildiklerinden Hyra'nın kariyerine zarar vermemesi için Hyra'nın çevresine Naz'ı 18 olarak tanıtıyorlar. Bu zamanlar hala Naz 15, Hyra ise 22 yaşında. Bu süreçte Hyra Naz'ın ailesiyle tanışıyor. Naz'ın ailesi ise Hyra'nın kızlarına herhangi bir zarar vermemesinden ve kızlarının da Hyra'ya aşık olmasından ötürü bir şey demiyorlar. Fakat yine de herhangi bir sorun oluşmaması için bu ilişki sürecinde Hyra ve Naz'ı ailesi takip ediyor. Naz 16 yaşındayken Hyra kapak fotoğrafı için Naz'ın güzel çıktığı bir fotoğraf istiyor. Bu isteğinin sebebi ise videonun daha fazla insan tarafından tıklanması ve sapık insanları da çekebilmesi için olduğunu bizzat Naz'a söylüyor. Naz 17 yaşındayken Hyra'nın Naz'ı Melek isimli bir kızla aldatması sebebiyle ayrılıyorlar. Aldattığı kişi ise Hyra'nın uygunsuz görüntülerini hikayesinde paylaştığı kız, yani Melek. Ardından Melek ve Hyra ayrılıyor ve Hyra tekrardan Naz'a yazıyor. Ardından Naz'ı görüntülü arıyor. Melek Hyra ile arkadaş kalacağını, çünkü bunun sebebinin cinsel içerikli özel konuşmalarını ve numarasını yayabilecek olmasından dolayı olduğunu, yani Hyra Melek'i kullandığını söyledi. Bundan sonra Naz Hyra'ya göndermeli hikayeler atıyor ve TikTok'ta canlı yayın açıyor. Bu yayında ise yaşanan tüm olayları açıklıyor. Bu yayından sonra ise Hyra kendisine WhatsApp'tan mesaj atıyor. Mesajlarda Naz'a açıklamaya oldu yazmasını, Naz'ın ekmeğine dokunmaya çalıştığını, Naz'a primi onun verdiğini, fotoğraflarının hepsini silmesini, onun da hatalarının olduğunu, kimseyle sevgili olmadığını ve onun için bırakmadığını söylüyor. Sonrasında ise ne kadar bunlar tehdit değil dese de Naz'ı tehdit edip psikolojik şiddet uyguluyor. Bunların ardından olay eleştiri kanalları dahil oluyor. Ve ilk önce UhudJabami 8 Şubat'ta Hyra ile ilgili ilk videosunu paylaşıyor. Naz'a röportaj yapıyor ve Naz'a konuşabileceği platform sağlıyor. Ardından 9 Şubat günü juadis de konuyla ilgili video çekiyor. Olayla ilgili Beyaz Kurt'un da 10 Şubat'ta video yapmasıyla olay iyice yayılıyor. Bu yayınlanan videolara Bilek Gücü, Garloş ve Charmquell de tepki veriyor. Juadis 11 Şubat'ta Naz'la röportaj videosunu yayınlıyor ve Naz burada neredeyse her şeyi ortaya döküyor. Özellikle Hyra'nın prim ve euroları seversin yazarak yayınladığı fotoğrafla ilgili. Bu fotoğrafı eğlencesine Hyra'nın isteğiyle çektiklerini söyledi. Ayrıca Naz, Hyra'ya bu fotoğrafı hiçbir yerde yayınlamaması şartıyla çekebileceğini de ekledi. Peki Hyra bu olaylara bir cevap verdi mi derseniz, aslında evet, birkaç cevap verdi. Bu cevapları şu yaptığı saçma editleri katmazsak eğer, ilk açıklamada Naz ile çoktan ayrıldıklarını, bundan sonra sadece takılmalık ilişkiler yapacağını söylüyor. Ayrıca açıklamasından 2 gün sonra oyunda isminin düz Hyra olacağını da ekliyor. Fakat anlamadığım, olayı neden oyuna çekmeye çalışıyorsun Hyra? Sonraki açıklamasında ise Naz'ın ona yaşını 18 olarak tanıttığını söylüyor. Ki bu tamamen yalan. Naz'ın annesinin ilişkilerine izin verdiğini söylüyor. Ki bu da ne kadar doğru olsa da aradaki yaş farkını değiştirmiyor. Kaldı ki sadece kızlarının üzülmemesi için bile bu ilişkiye izin vermiş olabilirler. İkinci açıklamasının devamında ise Naz'ın paragöz olduğunu ima ediyor. Fakat buranın aksini gösterecek tonla video ve mesaj bulunmakta. Yani Hyra burada her zaman yaptığı gibi kitlesine yalan söylüyor. Üçüncü açıklamasında ise kendisi hakkında video yapan kanalları Cumhuriyet Başsavcılığına şikayet ettiğini söylüyor. Burada önemli olan kısım bu hikayenin gece 1'de atılmış olması.
Gün içinde şikayet etmiştir, akşam da atmıştır. Diyecekler için de günlerden pazar olduğunu ekleyeyim. İnsanların kendisine iftira atarak prim kastını iddia etmiş. Açıkçası prim kelimesi kendisini ve kendisini destekleyenler tarafından sıkça kullanılan bir söz. Kendim için konuşacak olursam bu videonun yapımı araştırmasıyla ve editiyle beraber 2 haftadan fazla sürdü. Emin ol kimse sırf prim için 2 haftasını sana harcamaz Hyra. Dördüncü açıklaması ise Beyaz Kurt'a attığı yorum. Aşırı uzun ve eski açıklamalarını tekrar ettiğinden sadece bir yer hakkında konuşmak istiyorum. Tehditleri aldığını söylediği kısım. Açık konuşalım, kendisinin sebebiyet verdiği olaylarda karşı taraflarda ona gelen tepkiler gibi tehditleri, küfürler ve daha bir sürü olumsuz mesajlar aldı. Peki o zaman niye sesini çıkarmadın Hyra? Beşinci açıklamasında ise elbette hatalarının olduğunu fakat olmadığını söylüyor. Hata olarak saydığı şeyin sadece küfür etmek olması, diğer suçlarını hafifletme çalışmasıdır diye düşünüyorum. Yoksa kariyerinin hatalarla dolu olduğunu sen de biliyorsun Hyra. Bundan sonraki açıklamaları ise kupa kasmayı bırakıp dava açmaya gittiğini söylediği açıklamalar, avukatının bilgisayara bakarak okuduğu açıklama. Fakat bu açıklamaların arasında anlatmadığım bir olay daha var ve bu değinilmesi gereken çok önemli bir olay.
Abilerine mi artık hani psikopatlara mı mafyalara mı ne tarzında kişilere vermiş ve direkt bu mesajla karşılaştım.
Konum at, at falan, Türkiye'de değilsin diyor. Eleman Türkiye'den <laughs> konum atıyor. Nerede olduğunu söylemeyeyim. Alias da yazmış, abisi misin sen? Gönder.
Hani sorguya düştüm artık. Abisi misin sen? Sen kimsin? Ben kimle konuşuyorum?
Ya korkak, evinin adresini yollasana, korktun mu? Bağcılara falan gerek yok. Gelip evinde oturup bir çayını içeceğim. Adonis'e de muhtemelen böyle konuşmuşlardır. Nasıl bir tip olduğu belli elemanın. 2 dakika bana adresini yolla. Gerektiğinden fazla konuşuyorsun. Canlı konum istiyor musun? Kim olduğunu söyle. Tövbe tövbe, mekanına yolla. Geldiğimde mesaj yazarım vardığımda. Direkt gelecek yani senin için bu. Öyle mi?
Evet.
Evin mi mekan mı? Abi adamın yazdığı şu. Sen haber salarsın. Şans eseri Adonis'in edildiğini olaylardan sonra Adonis bana yazdıktan bir yaklaşık yarım saat bir saat sonra Alias yazdı. Hani videoları kaldırmanı istiyorlar falan filan gibisinden. Bir bakar mısın diye orada anladım ben. Jeton iyice orada düştü. Tamam dedim, bu çocuk Adonis'i kesin etmişler.
Adonis'e ulaşmalarını ise Juadis'in yaptığı Hyra olayı kapandı videosuyla öğreniyoruz. Adonis Juadis'e Instagram'dan
Bana Hyra'nın abisinin yakınları ulaştı. Sana ulaşamadıkları için iletmemi istediler. Biz görüştük, aramızdaki sorun şimdilik askıya alındı. Hyra ile videolarımı kaldırdım. İyi niyetli insanlar. Sen de videolarını kaldırır mısın?
Kliplerde izlediğiniz gibi 15 yaşındaki Adonis sanıp Alias'a yazdıklarını düşünürsek kim bilir Adonis'e ne yazmışlardır. Juadis 18 Şubat'ta YBJ'nin gerçek yüzü adlı bir video paylaşıyor. Bu videoda YBJ'nin kendisine sahte telif attığını söylüyor. YBJ ne kadar Hyra'nın tarafında değilim dese de sadece Hyra'nın annesine küfür edilmesi sebebiyle sahte telif attırması biraz düşündürücü. Olayın devamı ana konudan saptığı için kalanını video eklemeye gerek yok diye düşünüyorum.
Buraya kadar anlattıklarım buzdağının görünen kısmı. Kendisinin YouTube'da kaydı bulunmayan bundan daha fazla draması var. Bunlara en iyi örnek zararsız profesyonel oyunculara bile sallıyor oluşu. İlla birkaç isim vermem gerekirse iCaos, Gugu, Juan Carlos, Vital Shark ve Cube gibi isimleri söyleyebilirim. Hepsini dahil etme gibi bir şansım hem bazılarının kayıtları olmadığından hem de video uzatacağından ekleme şansım yoktu. Zaten bu adam bu şekilde insanlara sataşması yüzünden Supercell partnerliğini bile kaybetti. Hatta son olaylardan sonra tüm canlı yayın kayıtlarını sildi ve 50 binden fazla onu eskiden seven ve destekleyen takipçileri nasıl biri olduğunu görüp abonelikten çıktı. Normalde buradan sonra direkt son kısma geçecektim. Fakat hala onu savunmaya çalışan kişilere değinmeden edemeyeceğim bir konu daha var. Burada kastım izleyiciler değil. Bu adamın içerik üreticisi kankaları ve beraber kupa kastığı e-sporcular. Size gerçekten soruyorum. Paranın tadı nasıl? Diğer kankalarına isim verip değinmek bile istemiyorum. Zaten çok da önemli kişiler değil. Biri gider Hyra abisi son Türkçe videom başlıklı videosunda PK propagandası içeren müzik koymasına rağmen gidip Adonis'e deyip sunucudan attırmaya çalışır. Biri gider ufak turnuvalarda Hyra'nın sol diye takım kurar. Gerçekten çok garip bir topluluksunuz. Özellikle buradan da prim kasmasın diye ismini vermeyeceğim biri daha var. Kendisi ilk Hyra'yı savunan kişi ve ne hikmetse bu adam hem Hyra ile tatillere gitmiş, hem vloglarında görünmüş, hem de kanalında bir sürü Hyra videosu olan biri. Bu arkadaşın en çok güldüğüm yorumu ise insanlar Hyra hakkında video yaptıkları için prim yaptıklarını iddia etmesi. Kendisinin kanalı baştan aşağı Hyra dolu olan ve Hyra harici içerik yapamayan bir adamın insanlara primci demesi kadar komik bir şey yok.
Merhabalar, tanımayanlar için ben Lord Enzel. Ben de YouTube'da içerik üretiyorum. YouTube'da Adonis ile bir röportaj yapmıştım ve Adonis'i bu sürecin başından beri açık açık savunan birisiyim. Hatta bilek gücü sürecinde de bilek gücünü bayağı bir savunmuştum. Olaylar o zaman bu kadar büyük değildi ama haklının yanında durmak istemiştim. Benim Adonis'i savunma nedenim insanların iddia ettiğinin aksine prim değil. Bu olayların gerçekten çok iğrenç ve can sıkmaya başlamasıydı. Zaten Adonis'ten sonra Naz'la beraber olayları çıktı. Ondan sonra bir sürü olayı çıktı. Hatta CDR'nin şu an yaptığı video zaten başlı başına çok büyük bir olay. Bayağı büyüdü aslında bu drama. Ben bu yaşananlardan önce Hyra'yı tabii ki biliyordum. Yani isim olarak YouTube'da Laz'la YBC'li çektiği videolardan ben bunu 2020 senesinden beri tanıyordum bu arkadaşı. Benim bu arkadaşla herhangi bir videom olmadı. Dünya birincisine kasan Türk diye herhangi bir videom olmadı. Bu arkadaşın herhangi bir kapağını YouTube kariyerimde 2019 Aralık ayında başladığım kariyerde ben hiçbir zaman bu arkadaşın kapağını, yüzünü, bu arkadaşa ben merhaba bile yazmadım. Bu arkadaşla benim iletişimim sizin Donald Trump denilen adamla iletişiminiz gibidir mesela. Hiçbir şekilde iletişime geçmedim. Sonra insanlar yazıyor, onun hayranları yazıyor. Zamanında onunla video çekenler şimdi onun arkasından oğlum adamla video çekmedim lan, hani adamla bir kere bile konuşmadım. Bütün şeyimin üstüne yemin ederim. Artık bunu anlayın. Ben bu adamla bir kere bile video çekmedim. Bir kere bile ben bu adama merhaba demedim. İyi ki de dememişim. YouTube hayatım boyunca yaptığım en güzel şey bu adamdan uzak durmakmış ve zaten bu adamdan uzak durulması gerektiğini siz daha iyi anlamışsınızdır.
Bu videonun başında size sorduğum soruya gelelim. Bir kariyer nasıl bitirilir? Hyra kişiliğinde oluşturduğu ego, kendini beğenmişlik, en iyi oyuncu gibi kendisini yücelten sıfatlarla tamamen kafayı bozmasından ötürü çocuk yaştaki kitlesine Brawl Stars'ta en iyisi olduğunu aşırı derecede aşılamış durumda. Bu sebeple Hyra'nın olduğu herhangi bir videoda çocuklar videonun altına "Hyra hepinizi yener" tarzı yorumları görmek mümkün. Bunu yapabilme sebebi ise milliyetçilik ve din gibi unsurları sürekli kendi lehine kullanıyor olması. Türkiye'nin gururu gibi yorumları hatırlarsınız. İşte burada Hyra'nın dramalarında genelde neden bu kadar toksik olduğunu anlayabilirsiniz. Hyra bu oyunu bir cephe savaşı olarak görüyor. İşte bu yüzden kendisi drama ve ifşalar oyun dışı olsa bile olayları Brawl Stars çizgisine çekmeye ve kendini yüceltmeye çalışıyor. Trebor dramasında mevzu Trebor'dan daha iyi olması değil, maçı kaybetmesine rağmen adamın ismini göstermemesi. Adonis ve Sambal ile olan dramaları ise Hyra için daha başka. Çünkü Adonis ve Sambali de Türk ve bu kişiler eğer birinci olurlarsa Türkiye'nin gururu olacaklar. Hyra işte bunu tahminimce istemiyor. Çünkü kendisi 2020'de Türkiye'nin gururu oldu. Kendisi oyunun globalde birincisiydi. Ayrıca Türkiye'nin en iyi oyuncusuydu. Fark ettiyseniz Hyra'nın hiçbir arkadaşı kendisini kupa yarışına geçmez. Çünkü Hyra sahne ışıklarının kendisinden gitmesini istemez. Bunun sebebi Hyra'nın gerçekten Brawl Stars dışında yine tahminimce herhangi bir vasfı olmaması. Biraz düşünün. Hyra'nın gerçekten Brawl Stars'ı iyi oynaması dışında vasfı ne? Hyra takipçilerini hala bu işin sadece oyunla ilgili olduğu konusunda manipüle ediyor ve kendisini kahraman olarak tanıtıyor. Arkadaşlarının söylediğine göre tekrardan bu Türkiye'nin gururu, kahraman, dünya birincisi Hyra sıfatlarını kazandığında, yani Adonis'i geçip dünya birincisi olduğunda açıklama yapacakmış. Brawl Stars YouTuber'ları katman listesi videomdan sonra beni uğraştırmayıp kariyerini kendi ellerinde bitirdiğin için teşekkürler. Sosyal medyada size her ülkenin gururu olarak tanıtılan kişiye güvenmeyin ve kendinize iyi bakın. Emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Videoya burayı sonradan ekliyorum. Hepinizin öğrenmesi gereken çok kritik bir konu var. Şu an ekranda gördüğünüz haberlerde E.A. derken kimi kastettiklerini zaten anlamışsınızdır. Bu haberlerde Hyra'yı suçsuz göstermeye çalışıyorlar ve olayı Brawl Stars'ı kapattırmaya getiriyorlar. Tahminlerime göre yapmaya çalıştıkları sırasıyla Brawl Stars'ı Türkiye'de kapatmak, Brawl Stars kapalı olduğu sürede Hyra'nın suçlarını unutturmak ve suçu ona karşıt kişilere atmak. Son olarak ise oyun açılınca Hyra'yı suçsuz olarak göstermek. Bu amaçlarını gerçekleştirmek için tahminimce oyunu kapattırmaya çalışıyorlar. Son olarak size şunu söylemek istiyorum. Çıkıp da Hyra ve Hyra'nın çevresindeki kişiler eleştiri kanalları yüzünden oyun kapandı tarzı bir yorum yaparsa inanmayın. Çünkü video boyunca anlattığım skandalları gerçekleştiren kişi de iddialara göre oyunu kapatmaya çalışan kişi de aynı.